Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün iki renkte çalıştığım hem bebek battaniyesinde hem de lif yapımında kullanabileceğiniz şık bir modelin anlatımı ile tekrar birlikteyiz. Ben modelin ana rengini beyaz, arasındaki modelleri ise mor olarak kullandım. Şimdiki çalışacağım modelde beyaz olan renkleri renkli, renkli olan kısımları da beyaz olarak çalışmak istiyorum ki nasıl durduğunu görebilin diye. Burası da modelimin arka yüzü. Yalnız tek e, problem ipin her seferinde koparak devam etmesi bu modelde. Onun dışında gayet basit bir model. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Her bir model için sekiz zincir olarak hesaplayarak zincirinizi ayarlayabilirsiniz. Bence bir iki tane de fazladan zincir çekin, kaydırırsanız yetmeyebilir. Şimdi ben zincirimi çektim ve son çektiğim noktadan itibaren tutarak bir tane daha çekiyorum. Başını dolayıp ilk zincire batıyorum ve bir tane bu şekilde sık iğne oluşturuyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Aynı noktaya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak bir kere topluyorum ve bu şekilde ilk çiçeğimi oluşturmuş oluyorum. Başını doluyorum, tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve aynı noktaya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Her iki şekilde de gayet şık duran bir model. İsterseniz ana rengini renkli yapın, isterseniz beyaz yapın. Bu tamamen size kalmış. Arada üç tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve bir kere de bu şekilde tutturuyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şimdi tekrar başlangıç noktasına dönüyorum ve beyaz ipime geçiyorum.
Başlangıç noktasına batarak beyaz ipimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Oluşturmuş olduğum trabzanların birleşim yerine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu üçlü trabzanları çok küçük yapmayın. Biraz uzatarak yapın. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya bir tane daha biraz uzunca çektiğim ilmeğimi üçlü trabzan olarak örüyorum. Arada tekrar üç tane zincirim var. İki çiçeğimin birleşim yerine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada tekrar üç tane zincirim var. Aynı noktaya ikinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bitiş noktasına batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. İlk sıram bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar renkli ipime geçiyorum. Şimdi bu kenar kısmı yarım olacağı için modeli ilk yarım olarak uyguluyoruz. Şu şekilde boşluğa batıyorum. İpimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı deliğe üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde yarım model oluşturmuş oldum. Biraz sırada bulunan üçlü trabzanlarla yaptığım ortadaki yuvaya batıyorum. Tabi bu arada beyaz ipimle çektiğim zincirimi de alıyorum. İkisinin arasından geçirdiğim ipimi bir kere de topluyorum. Bu sefer şu oluşturmuş olduğum yuvaya batarak bir tane üçlü trabzan yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Arada üç tane zincirim var. Aynı noktaya batarak üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ve ilk çiçeğimi oluşturmuş oluyorum.
Bir alt sırada bulunan şu yuvaya batarak arada zincirimi de alıyorum. Aldığım ilmeği bir kere de topluyorum. Ve aynı şekilde boş yuvaya ikinci çiçeğimi yaparak devam ediyorum. Son çiçeğime geldim. Son gördüğünüz gibi yarım olacağı için üç tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha trabzan yaparak yarım modelimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Tekrar ipimi burada kopartıyorum ve tekrar başa dönüyorum. Tekrar örgümün başlangıç kısmına dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki tane çiçeğimin birleşim yerine batıyorum ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada üç tane zincirim var. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Arada tekrar üç tane zincirim var. İki modelimin arasına batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arada tekrar üç tane zincirim var. Son yuvamı da oluşturarak sıramı bitiriyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve bitiş kısmına batarak bir kere topluyorum ve bir tane zincirle ipimi kesiyorum. Şimdi bu noktada ilk başlangıçtaki işlemimizi tekrarlıyoruz. Başlangıç noktasından batarak şu şekilde bir tane zincirli ipimi tutturuyorum. Başını doluyorum. İlk boşluğuma üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemi tekrarlamış oluyorum aynı zamanda. Arada üç tane zincirim var. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Biraz sıradaki bu yuvaya giriyorum ve bir tane çektiğim ilmeği sık iğne olarak topluyorum. Hemen sonraki boşluğa girerek aynı şekilde modelim yapmaya devam ediyorum. Modelimizin renkli iple yapılmış halde bu şekilde durmakta. Her iki şeklinde görmenizi istedim. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.